Bugün bir eğitim teknolojisini gerçekten etkili yapan şeyin ne olduğuna bakacağız. Hani o şık arayüzlerin, o parlak tasarımların arkasında ne var? İşte Petri Nokelainen'in 2006'daki o meşhur makalesi bize tam da bu konuda bir yol haritası sunuyor. Gelin bu öğrenme uygulamalarının gizli kodunu hep birlikte çözelim. Bu soru size de tanıdık geldi mi? Hani böyle çok havalı, kullanması acayip keyifli bir uygulama indirirsiniz, saatlerinizi harcarsınız ama sonra bir bakarsınız, ne öğrendim ki ben şimdi? İşte bu his var ya, yalnız değilsiniz. Çoğumuzun yaşadığı bu durum, dijital öğrenme dünyasındaki en büyük yanılgılardan birini ortaya koyuyor aslında. Evet, yalnız değilsiniz ve biliyor musunuz, sorun aslında sizde değil. Sorun bizim bu tür uygulamaları değerlendirirken tamamen yanlış yere bakmamızda. Odaklandığımız şey öğrenme ne kadar etkili oluyor değil de uygulama ne kadar güzel görünüyor, ne kadar akıcı çalışıyor. Yani tabiri caizse işin makyajına kanıyoruz. İşte tam da bu konuya gireceğiz şimdi. Görüntüsü harika ama öğretme konusunda sınıfta kalan uygulamalar. Bu tuzağa nasıl düştüğümüzü biraz daha deşelim. Bu tuzağı anlamak için aslında iki temel kavrama bakmamız gerekiyor. Birincisi teknik kullanılabilirlik. Yani uygulama ne kadar kolay kullanılıyor, tıklaması, kaydırması falan rahat mı? İkincisi ve asıl önemli olan pedagojik kullanılabilirlik. Yani tamam, kullanımı kolay da bu araç size gerçekten bir şey öğretiyor mu? Amacınıza ulaştırıyor mu? İşte bütün mesele bu ikisi arasındaki farkta. Şimdi bu ikisi arasındaki o hayati farka odaklanalım. Çünkü asıl eksik parça, o sihirli dokunuş, genelde gözden kaçırdığımız şey, işte o, pedagoji. Teknik kullanılabilirlik dediğimiz şey, en basit haliyle sizin o yazılımla aranızdaki ilişki. Hani kullanıcı dostu deriz ya, işte o. Uygulamayı çözmek kolay mı? Tıkır tıkır çalışıyor mu? Kullanırken keyif veriyor mu? Bunlar tabii ki önemli. Ama hikayenin sadece başlangıcı. Gelelim asıl meseleye. Pedagojik kullanılabilirlik. İşte bu, çok daha derine inen, çok daha önemli bir soru sorar. Tamam, uygulama süper. Peki siz bu uygulamadan bir şey öğreniyor musunuz? Eğitim hedeflerinize yaklaşıyor musunuz? İşte bu soru her şeyi değiştiriyor. Peki Nokelainen bu iki farklı dünyayı nasıl bir araya getirmiş? Aslında çok zekice bir şey yapıyor. Alanın duayenlerinden Jakob Nielsen'ın o klasik kullanılabilirlik modelini alıp eğitime uyarlıyor. Bakın şimdi, en tepede sistem kabul edilebilirliği var. Yani bir sistemi kullanıp kullanmayacağımız. Bu da iki ana dala ayrılıyor. Fayda ve kullanılabilirlik. İşte o kritik ayrım tam burada. Nokelainen diyor ki, kullanılabilirlik dediğimiz şey teknik kısımdır. Ama fayda dediğimiz şey işte o pedagojik kullanılabilirliktir. Yani bir uygulamanın asıl faydası öğretip öğretmemesidir. Bence müthiş bir bakış açısı.
Tamam, ayrımı anladık ama bir uygulamanın pedagojik olarak iyi olup olmadığını nasıl ölçeceğiz? Bu soyut bir şey değil mi? İşte değil. Nokelainen bize tam da bu işin kullanabileceğimiz somut bir araç seti, 10 maddelik bir kontrol listesi sunuyor. Evet, tam 10 tane. Bu 10 kriter bir öğrenme aracının karnesini çıkarmamızı sağlıyor diyebiliriz. Hadi gelin ilk 5 maddeye hızlıca bir bakalım. Bunlar daha çok öğrencinin, yani sizin, direksiyonda olup olmadığınızla ilgili. Mesela kontrol sizde mi yoksa uygulama sizi tek bir yola mı zorluyor? Sadece okuyup geçiyor musunuz yoksa aktif olarak bir şeyler yapıyor musunuz? Başkalarıyla işbirliği yapma imkanı var mı? Ne öğrenmeniz gerektiği en başından belli mi? Ve belki de en önemlisi, öğrendiğiniz bu şeyi gerçek hayatta kullanabilecek misiniz? İşte bunlar ilk 5 temel soru. Makaledeki şu cümle de aslında bu son maddeyi, yani uygulanabilirliği harika özetliyor. Yeni bir şey en etkili şekilde pratik görevler içeren yaparak öğrenme yöntemleriyle öğrenilir. Yani lafın kısası elini kirletmeden olmaz.
Gelelim listenin ikinci yarısına. Diğer 5 kriter. Bunlar da daha çok uygulamanın içeriği ve size nasıl davrandığıyla ilgili. Mesela bu uygulama size kitaptan okumaktan farklı ne sunuyor? Yani katma değeri ne? Size öğrenmeye teşvik ediyor mu, motive ediyor mu? Sizin zaten ne bildiğinize hesaba katıyor mu? Yoksa herkese aynı şeyi mi dayatıyor? Farklı öğrenme hızlarına, tarzlarına uyum sağlayabiliyor mu? Esnek mi yani? Ve son olarak bir hata yaptığınızda sadece yanlış deyip geçiyor mu yoksa size yol gösteren anlamlı bir geri bildirim veriyor mu?
Şimdiye kadar her şey kağıt üzerinde harika görünüyor, değil mi? Ama asıl soru şu: bu teori gerçek hayatta işe yarıyor mu? Hadi gelin bu sorunun cevabını bulmak için Finlandiya'ya, gerçek bir sınıfa uzanalım. Yıl 2004, yer Finlandiya'daki bir okul. Deneklerimiz ise 5. ve 6. sınıf öğrencileri. Yani bu teorik çerçevenin gerçek dünyada gerçek öğrencilerle ne kadar işe yaradığını görmek için sahne hazır.
Peki ne yapmışlar? Öğrencilerin önüne iki tane taban tabana zıt öğrenme modülü koymuşlar. Bir tarafta öğrenciye kontrolü veren, istediği gibi konudan konuya atlayabildiği esnek bir matematik modülü var. Diğer tarafta ise tamamen çizgisel, önce bunu yap, sonra şunu yap diyen, bildiğimiz klasik boşluk doldurmalı bir İngilizce modülü.
Ve işte geldik zurnanın zırt dediği yere. Acaba az önce saydığımız o 10 tane süslü kriter bu iki uygulama arasındaki pedagojik farkı, yani hangisinin daha iyi bir öğrenme deneyimi sunduğunu gerçekten tespit edebilecek miydi?
Cevap bu grafikte gizli ve cevap kocaman bir evet. Bakın, sonuçlar çok net. Özellikle 3 kritik alanda öğrenci kontrolü, öğrenci aktivitesi ve esneklik, esnek olan matematik modülü diğerine fena halde fark atmış. Grafik bize bunu söylüyor. Kısacası test başarılı. O teorik çerçeve, öğrenci merkezli olan daha esnek tasarımı şak diye tespit etti. Bu ne demek biliyor musunuz? Artık bir uygulamanın öğretip öğretmediği sadece bir his veya tahmin değil. Elimizde bunu ölçecek somut bir yöntem var demek.
Peki, tamam, harika bir akademik çalışma ama bu bizim, yani son kullanıcıların ne işine yarayacak? Bu 10 kriteri alıp kendi hayatımızda nasıl kullanabiliriz? İşte şimdi o pratik kısma geliyoruz.
Burada yazarın kendisinin de altını çizdiği bir şey çok önemli. Diyor ki amaç herhangi bir öğrenme materyalini iyi ya da kötü diye etiketlemek değil. Amaç kullanıcıların kendileri için en uygun olanı seçmelerine yardım etmektir. Yani bu bir karne değil, bir pusula. Size en uygun yolu bulmanızı sağlayan bir rehber.
Öyleyse bir dahaki sefere telefonunuzda yeni bir dil uygulaması, bir kodlama platformu ya da herhangi bir öğrenme aracı indirdiğinizde şık arayüzüne aldanmadan önce bir durun ve kendinize şu basit soruları sorun. Kontrol bende mi? Bu uygulama beni aktif kılıyor mu yoksa pasif bir izleyici mi yapıyor? Bana esneklik sağlıyor mu ve yanlış yaptığımda bana yol gösteriyor mu? İşte bu dört soru bile size çok şey anlatacaktır.
Ve sizi şu son düşünceyle baş başa bırakalım. Bir sonraki dijital öğrenme aracınızı seçerken kendinize şu soruyu sorun. Ben bu aracı şık tasarımı için mi seçiyorum yoksa bana gerçekten bir şey öğretecek pedagojisi için mi? Cevabı bulmak, yani o parlak arayüzün arkasındaki gizli kodu çözmek artık sizin elinizde.